Merhaba. Jesper Johansson, postacı. Ee, Bay Klaus, sizin bir yeteneğiniz var. Bu eller oyuncak yapmak için yaratılmış. Bu yüzden düşündüm ki eski oyuncakları onlara bağışlarsanız ben de ücretsiz teslim ederim.
Bu gece seninle geleceğim.
Benimle gelmene gerek yok, gerçekten. E bu gece diyelim.
Kuzenim bize dedi ki eğer Bay Klaus'a mektup yazarsak bize oyuncak yaparmış.
Sayın Bay Klaus. Sevgili Bay Klaus.
Gidelim mi?
Evet.
Bay Klaus harika biri.
Klaus, ben ne olacağım? Au! Bu da ne?
Beceriksiz.
Öyle mi? Eğer ben beceriksizsem o zaman sen, sen, sen var ya çok uzaktasın, gittim bile.
Hey, ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Burası Smeerensburg, dünyanın en mutsuz yeri. Ve siz bunu değiştiremezsiniz.
O postacı ve oyuncak yapan ormancı kasabamızdaki herkesin beynini yıkıyor.
İnsanlara yapılan gerçek bir iyiliğin başka bir iyiliği doğurduğunu göstermeliyiz.
Merhaba. Ne oluyor şu anda? Olamaz. Aman tanrım.
Ne oldu?
Bir susalım. Sen öylece otur. Sihirli, muhteşem falan ol.
Jesper, bunu yapalım.
Gidelim. Dur, dur, dur. Mola verelim. Ciddi misin? Sen böyle mi gülüyorsun? Hadi zamanımız tükeniyor. Çocuklar bize güveniyor.
Onları bu gece durduramazsak bu kasaba hiç aynı olmayacak.
O oyuncakları yok edin.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Aa! Ya, karlara küreyin ve... Bağlanmamışlar. Neden bağlı değiller? Bağlı sanmıştım ben. Bağlı olmadıklarını bilsem milyon yıl geçse bunu yapmazdım. Çünkü bağlı sanıyordum ben.